Merhaba dostum. Mektubunu aldım, üç kere de okudum. İlkinde içim burkuldu. İkincisinde o bahsettiğin seni, beni, bizi ve birlikte biz olma hissini özlediğimi fark ettim. Üçüncüsünde kendi içimde, ülkemde ve bu dünyada hissettiklerimde yalnız olmadığımı fark ettim. Çünkü yazdıkların o kadar tanıdık ki. Sen gurbet diyorsun ama ben seni burada, kendi evinde, bizim evimizde ya da yalnız hissettiğin o sokakta yürürken hayal ettim okurken. Seni o sokaklarda yalnız ve umutsuz yürüdüğüm adımlarımdan sezdim. Hani diyorsun ya, aynı gök, aynı bayrak, aynı yol ama gölgesi başka. İşte orası en tanıdık. Aslında sen bir duygunun gölgesini tarif ediyorsun. O gölge insanın güvende hissetmediği yerlerde büyür ve karanlıklaşır. Ve biz son zamanlarda ne sokakta, ne evde, ne ülkede güvende hissetmiyoruz. Bu ülkeye en içeriden aidiz ama bazen aidiyetimizin elimizden alınmasına çok kuvvetli bir yabancılık çekiyoruz. Hani bir yere ait olmaya devam etmek istersin ama aynı anda orada var olmanın bedelini de hissedersin. Bu his ne zaman anlam yerinden oynasa gelir tam içimize oturur. Bizim ülkemize, yani evimize ait anlamlarımız sarsıldı. Bir yere ev demek için insanın orada olmaya derin anlamlar yüklemiş olması gerekir. Eve aidiyet tapuyla gelmez, parayla satın alınmaz. Evi ev yapan orada ne kadar kendin gibi, aile gibi ve güvende hissettiğindir. Çünkü ev dediğimiz şey duygusal bekçisi olduğumuz ve aslında kendimizi huzurla var edebildiğimiz yerdir. Şimdi sanki biz ne evdeyiz ne de evsiziz. Biz evde olma hissini özlüyoruz. Ama özlem her zaman eksiklik demek değildir. Bazen özlem çok kıymetli bir şeye hala inandığımızın kanıtıdır. Sen özlediklerine, ülkene ve ona yüklenen anlamlarına inanıyorsun. Senin hissettiğin özlemde ben evinin anlamını kaybetmek istemeyen bir çocuk gördüm. Her şeye rağmen sıkı sıkı tutulan bir umut gördüm. Bizi, ülkeyi korumaya çalışan bir insan gördüm.
Senin özlediğin ortak çocukluğumuzun dili. Birinin canının acısına başımızı çevirmezdik ya. Bir diğerimiz için mutlu olurduk baktığımızda, yaslarımızı birlikte tutardık. Suçlunun cezasını çekeceğini bilirdik çünkü adalet terazisi kırılmamıştı. Birbirimize daha çok güvenirdik çünkü vicdanlar çürümeye başlamamıştı. Çoğunluklar bu çürümeye şimdi duyarsızlaşmış olsa da bu normal değil dostum.
Dönmek mümkün mü artık dönmek?
Hani yalnızlıktan bahsediyorsun ya, mektubunda benim yalnızlığımı da tarif ettiğini biliyor musun? Ve kim bilir kaç kişinin yalnızlığını. Bana yeniden yaz dostum. Sadece unuttuklarımız için değil, birbirimizi yeniden hatırlamak için yaz. Ben buradayım. Biz umuda inananlar hala buradayız. Sevgiyle.
Neresi sıla bize, neresi gurbet? Yollar bize memleket.